Fire Blast'ın herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben Batuhan. Sizinle e, Airport Scanner'a e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Airport Scanner. Pardon, yanlış söyledim. Play Game ve D iki diyelim hemen. Star Day diyelim. Ne diyor? Look look. Şey içinde şeyler var diyor. Onlara bak diyor. Ha bakın, yeni yasaklanan şeyler. Paper Place'e benziyor. Bunlar normalde olacak şeyler diyor onlar. Bunlardan bir şey olmuyormuş. Şunlar tehlikeli. Burada bir şey yok. Başlayalım. Aa bak, burada bir crowbar var. Dur, ne çıktı? Crossbow. Crossbow da şey yapın diyor. Neye basın? Ne işe yarıyor anlamadım, onu değiştirmek diyor üsttekini. Şimdi şunu da götürelim.
Full passenger for next flight.
Dur. İyi ki bakmışım. Crossbow varmış. Turuncu ya diğer turuncuların arasında görünmüyor. Uçağa binin uçağa. Ne diyor?
Fast track first class passenger.
Bir setiyi önce götür diyor. Ha, o işe yarıyor. Okey. Eğlenceli oyun ya, ben sevdim. Durun, bir şey çıkmış. Gazolin kutusu. Güzel oyun ya, ben sevdim. Çarpı ikimiz de var şu an. Yok bir şey. Geç. Sen kara mısın lan? Silahla girmeye çalışıyorsun. Geç. Geç.
Adam mısınız oğlum siz? Bas git lan. Oo bak bunlar girmeye çalışıyor. Abi deli misin ya, her şeyle giriyorsun. Abi baltayla ne yapacaksınız ya? Uçağı düşürmek mi amacınız? Crossbow var adam. Abi crossbow nereden buldun sen ya? Evet, uçağımız doldu. Tıttırırı, kazandık. Hmm. Eğlenceliymiş. Para kazanmamıza yarayan bir oyun tahminimce. Hmm. Hmm, evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve lütfen sosyal medya hesaplarımızdan sayfalarımızı beğenmeyi ve videoyu like atıp abone ol, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, izlediğiniz için yine teşekkür ederim. İyi, iyi günler, iyi oyunlar. Hadi güle güle.